Sol tarafta cemevi ve kültür merkezi. Evet. Yeşilyurt Köyü. Artık mahalle diye geçiyor buralar ama biz köy diye biliyoruz tabii buraları. Burası Yeşilyurt. Beşiktaş'ı çıktık. Burası Beşiktaş'tı. Şimdi Türkmenoğlu Köyü. Terzi Baba asri mezarlığımız, yani son durağımız. Ziyaretimizden sonra evimize doğru gidiyoruz. Allah herkesin dualarını kabul etsin, ölmüşlerine rahmet etsin. Burası da Piri Sami Hazretleri'nin türbesi ve camisi, mezarlığı. Bir zamanların krallarının yaşadığı aşağı çarşıdan geçiyoruz arkadaşlar. Çarşı mahallesi. Döndük, dolandık. Dört yola geldik. Erzincan'ın ve Erzincanlı'nın kapanıp kaldığı yer. Dört yol. Hey Erzincan hey. Kimler geldi, kimler geçti.